Merhabalar. Geçen hafta kolajenden bahsetmiştik. Sıvı kolajen takviyelerinden bahsetmiştik. Bu hafta ise cilde yapılan kolajen aşıları hakkında bilgi vereceğim. Tabii biz sıvı kolajen aldığımız zaman aldığımız bu kolajen bütün vücudumuza dağılır. Kas, eklem, kemik, kıkırdak, beyin, göz dokusu her bölge nasibini alır. Tabii ki cildimiz de. Ama aldığımız sıvı kolajen direkt tamamen cildimize gitmez. Cildimizin daha nemli, daha elastikiyetini kaybetmemiş, daha sıkı, daha canlı görünmesini istiyorsak cildimize mutlaka mezoterapi ile gerekli olan takviyeleri vermeliyiz ki bunlar arasında tip bir kolajen içeren mezoterapi ürünleri de mevcut. Bu hafta danışanımıza yine cildine göre önerdiğimiz bir ürünü mezoterapi olarak uygulayacağız. Neden şu an çekim yapıyoruz? Çünkü danışanlarımızın en sık sorduğu sorulardan biri, hocam mezoterapi yaptıktan sonra genellikle de lifting mezoterapisi istiyor hastalar son yıllarda. Lifting mezoterapisi yaptıktan sonra çok belirgin bir morluk olur mu? Kızarıklık olur mu? Ödem olur mu? Günlük hayatıma devam edebilir miyim gibi sorular sormaktalar. Bugün danışanımıza biz lifting aşılarından birini uygulayacağız ve uyguladıktan sonra beraber bakacağız. Kızarıklık, morluk, şişlik ne derecede var? Mezoterapide öncelikle oldukça ince iğne uçları kullanmaktayız. Bakınız otuz iki gauge ve dört milimlik iğne ucu. Gördüğünüz gibi otuz iki gauge ve dört milimlik iğne ucu. Dikkatli yapılırsa büyük ihtimalle morluk oluşmaz. Ama yine de yüze yapılan bütün işlemlerde her zaman morarma ihtimali vardır. Buna karşı biz yavaş, dikkatli bir şekilde aşımızı uygulayacağız. Hastamıza uyguladığımız aşımız kolajen aşısı değil. Şu an danışanımıza uyguladığımız aşımız daha çok somon D N A, hyaluronik asit, niasinamid, B vitamini kompleksi içeren bir aşı. Danışanımızın istediği sonuç az da olsa bir lift etkisi görmek, cilt tonunun eşitlenmesini ve cilt kalitesinin artmasını istiyor. Bundan dolayı ona uygun aşımızı mezoterapik yöntem ile uygulayacağız. Şimdi işlemimize başlayalım ve ne kadar sürüyor görelim. Morluk, kızarıklık ne derecede var ve günlük hayata devam edebilir mi? Beraber değerlendirelim. Şimdi mezoterapi yaparken en önemli husus Cilt temizliğinin dikkatli bir şekilde yapılması. Daha önce cilt temizliği yaptık hastamıza ama yine ben tekrar hafif bir temizlik yapayım. Biz bu lifting aşısını lifting noktalarına yaparız. Lifting noktalarına normal klasik mezoterapiden bir tık daha fazla bolus şeklinde ürünü koyarız. Yani sıfır bir sıfır iki civarında. Şimdi uygulama yapmadan önce yakın plan bir çekelim. Sonra uygulamamıza başlayalım. Evet, şu an uygulamamız bitti. Uygulama yaptıktan sonra danışanımızın yüzüne bakıyoruz. Uygulama noktalarında hafif şişlikler var. Bunlar yirmi dört saat içerisinde cilde yayılacak yoğun moleküller, cildin kalitesini arttıracak moleküller. Bolus şeklinde bıraktık çünkü lift etkisi istiyoruz. Bunları lift noktalarına yaptık. Bakalım morluk, kızarıklık ne düzeyde? Hemen bir dakika önce yaptım değil mi aşımızı? Şu an için herhangi bir ağrı, sızı var mı?
Hayır.
Yani ağrı, sızı yok.
Herhangi bir ağrı yok.
Normal günlük hayatınıza devam edebilirsiniz. Ama yine bu işlemler için şunu söyleyeyim. Bir, alerjik reaksiyonlar olabilir. Onun için dikkatli olmak lazım. Hastanın alerjisi olan bir ürün kullanılmamalı. Örneğin somon D N A alerjik bir üründür ki deniz ürünlerine karşı alerjisi olanlara yapılmaz. Yine uygulanacak kolajen gibi moleküller az da olsa alerji riski olan moleküllerdir. Uygulama dediğim gibi dört milimlik otuz ya da otuz iki gauge'luk iğne uçlarıyla yapılır ve dikkatli çalışılırsa eğer büyük bir ihtimalle morluk olmaz ama yine de yapılan her işlemde morluk, kızarma gibi e, durumlar olur ki bunlar gelip geçici etkilerdir. İşlemimiz başta anestezik krem sürdük, on dakika beklettik, sonra aşımızı uyguladık ve aşı uyguladıktan sonra hastamızın cildine krem sürüp tekrar sosyal hayatına uğurlayabiliriz. Değil mi? Şu an bir sıkıntı yok.
Teşekkür ederim. Hayır, herhangi bir sıkıntı yok. Bir acı da hissetmedim. Çok güzeldi, çok teşekkür ederim.
Rica ederim. Bu hafta lifting mezoterapisi uyguladık. Lifting mezoterapisinin detaylarını sizlere anlatmaya çalıştım. Umarım faydalı olmuştur. Teşekkür ederim.